Eyvah koşuyor.
Allah.
<laughs> Emir buradan.
Hadi gel.
Şimdi. Eyvah abla nereye gittiğini de bilmiyor. Abla. Emir dur Emir. Emir dur anneciğim. Efe tut Emir. <laughs> Koş dur Emir dur anneciğim. <laughs> Abla çok fena koşuyor. Abla durmadan koşuyor sadece.
Çıldırdı.
Ne yapacağız? Araba nasıl alacağım?
Aldım araba.
Arabayı ben tutayım, sen Emir'i tut.
Dur evladım ama.
Koşuyor.
Orada dur. Aşağıya.
Asperox. Eyvah. Ya niye Asperox alıyoruz ki?
Ya o bebe. Efe Emir aldı.
Efe <laughs> alıyorsun mecbur. Her dokunduğunu alacağız.
Tamam hayır. Tamam hayır.
Efe.
Sen dokunma. Dokundu.
Dokundu.
Dokundu valla.
Tamam hadi yürü. Aa, abla tut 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 abla.
Hayır oğlum.
Gitti o da gitti al.
Tamam hadi yürü tamam.
Tut onu.
Derya lütfen başka bir yere geç.
<laughs> Yürü, deterjan alacağız sadece.
Tamam hadi yürü.
Eyvah. <laughs> Emir nerede? Kaçıyor kaçıyor.
Dikkat et.
Yakalayın Emir'i. Emir.
Emir kaçtı.
Emir nerede?
O tarafa karşı çekmiş. Koş yakala onu, koş yakala.
Nerede? Emir. Emir. <laughs> Ayakkabım kayıyor. <laughs> Emir. Emir bak yürüyor öyle. Bak su kabadayılardan kim kaldı? Aa, dokunduğu her şeyi alıyorsunuz, unutmayın.
Aa, ne alacağız Emir?
Dur bakalım alacak.
Emi bak. Bak bak bak.
İste. Abisi iste mi? Aa, dokunursa alın.
Dokundu alıyoruz.
Efe sen mızıkçılık yapıyorsun ama.
He.
Bak.
Emir hiçbir şeye dokunma. Abla dolabı almak zorundasın. <laughs> Dolaba dokundu.
Dondurma almak zorundayız.
Hayır anneciğim görmedi dondurmayı. Kandırık yapma. Eyvah koşuyorlar. Emir nereye gidiyorsun? Bakalım. Emir hiçbir şey seçmiyor arka. Dokunursa al. Al. Al annem al al al. Dokundu al.
Allah Allah. Ver.
Efe sen kendi istediklerini mi dokunduruyorsun?
<laughs> Emir her şeyi yapıyor.
Efe dokunduklarını al.
Al. Aldı. Mecburum. Burada burada aldık tamam.
Aldık aldık burada tamam.
Heh, senin o senin.
Senin annem tamam senin.
Tamam hadi gel.
Bir tane de al anneciğim.
Kırmızı istiyor. Hayır bak bu elle ver bak duracak.
Onu da aldı. Tamam abla alıyorsun. Kırmızı istiyor falan yok. Turuncuyu da koy Efe.
Dokunmadı ki buna.
Dokundu.
Neyse.
Eyvah bir tane daha al Efe. Evet anneciğim.
Emir.
Tamam bırakın onu elinde yoksa daha çok alacak. Hadi al bakalım istediklerini.
Emir bak.
İstediğin performansı göstermedi.
Dur bakayım.
Heh.
Ha, bildiği şeyi alıyor.
Dokundu annem. Al kaçına dokunduysa al anneciğim.
Komple kasayı alıyorsun.
Kaç tane dokunduysa alıyorsun.
Dedi.
Dokunduklarını al anneciğim.
Al.
Emir bak.
Efe sen hep bak bak diyorsun, o da
O da yapıyor Efe ya.
Emir bak bak.
Ya.
İki tane dokundu.
Efe ya Allah'ını seversen.
Tamam hadi yürüyün, devam edelim.
Emir bak orada kolalar var. Git onları da dokun.
Hayır. Emir gel sen Emir. Emir gel.
Dokun dokun.
Sinirlendirmeyin onu. Seçiyor o kendisi.
Heh.
Emir nereye gidiyorsun? Annem sen onu ne yapacaksın?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Al anneciğim al. Anneciğim deterjanı ne yapacaksın Emir?
Birazcık bulaşık yıkayacak.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Efe koşma.
Yapacak bir şey yok abla. Ya koştular. Yürü sen yürü, bırak arabayı. Yakala onu. Ben böyle yetişemem ki. Eyvah koşuyoruz hep beraber. Öbür tarafa gittiler. Dön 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 dön. Gidelim şurada, neredeler? Arkadaşlar saklambaç oynuyoruz biz. Aa işte buradalar. Tutun tutun tutun. Ya tutun onu.
Gözlüğüm, telefonum, her şeyim uçtu.
Ya tutun Emir, bak sana.
Emir koşma benimle.
Abla onu abur cuburların oraya götür en iyisi.
Emir bak bak.
Yürü.
Emir koş.
Efe, Efe lütfen gel annem gel.
Bak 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 tut Allah.
Ya of. Efe koşturma anne.
Derya. Wow.
Emir bak. Emir bak.
Heh.
Emir hayır kutuyu aldım.
Tamam al abla.
Tamam bir tane aldım.
Mecbursun.
Ha.
Emir bak.
Oğlum sen vurdukça o da vuruyor.
Efe.
Aldığını da bilmiyor.
Efe hayır lütfen o seçsin.
Emir bak.
Efe. Of al.
Efe o seçecek lütfen yapma.
Emir sen Emir. Ay Emir. Anneciğim gel bak ne göstereceğim, yürü.
Emir bak ne kuyu.
Arabaya mı binmek istedin? Onu bak şeylere götürün.
Ha bunları ver diyor. Al. Heh.
Onu götürün öbür tarafa, öbür tarafa.
Hadi gel bak burada da var.
Eyvah salatalığa koşuyor.
Tamam alacağız. Tamam dur alacağız. Tamam alacağız.
Salatalıklara dokundu. Bak ay ne alacak teyzesi ona bak.
Salatalık yapalım.
Emir bak ne alıyor teyze. Abla. Domates de her an alabilirsin.
Haydi alma.
Aldın. Domates de al abla.
Ay kafam karıştı.
<laughs> Ne yapacağını da şaşırdı.
Nerede poşet?
Yürü. Koşuyor. Koş yakala Efe. Koş yakala. Bırak domatesi. <laughs> Bırak domatesi. Gidiyor. <laughs> Neredeler? Abla. Ben sana dedim büyük markete gelmeyelim.
Aldı başını gidiyor ya.
Koy arabaya onu.
Rahat dur.
Ne yapacağız?
Çok hızlı koşuyor ya.
Efe.
Efe yapma.
Sen koş dedikçe koşuyor annem. Bak durmuyor, gene gidiyor. Aldı. Allah düştü. Eyvah düştü.
Ay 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 annem annem. İyi misin? Ha?
<laughs> Şöyle kaldı bak bak.
Tamam üzülme. Tamam annem.
Öyle bir şey kaydı ama böyle kaldı.
<laughs> Anneciğim. Annem bence burada daha fazla durmamalıyız yoksa gazi olacaklar.
Vazgeçtim.
Ben de vazgeç.
Vazgeçtim.
İyi misin Efe?
Gel şöyle bir.
Bir yerin acıyor mu? Tamam yürü hadi.
Gel gel sen de bin.
Son çare. Bakın hem Efe'yi durdurduk hem Emir'i durdurduk.
Ama canım acıyor.
Başka yolu yok.
Canım acıyor.
O zaman.
Bekle o zaman. Ayakkabılarla oturulmaz.
Hayır, buralarım acıyor, buralarım.
Tamam.
Aa, burada poşet var. Dur.
Geç içeri.
Peki bakayım, burada poşet vardı.
Tamam tamam içeri geçebilir artık.
Ayakkabıları ver.
Heh.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Herkes mutlu mu?
Şöyle bir bakalım, bir şey seçeceğiz size, hiçbir şey alamadık bile.
Evet. Hadi.
Değil mi buradan?
Bari böyle dokunduklarını alın. Heh, dokunduklarını al abla.
Hangisi?
Eyvah.
Hepsini böyle yapıyor.
<laughs> Hepsini alacaksın o zaman.
Ama bunu sen yiyemezsin. Başka seç.
Abla dokunduğunu almak zorundasın.
Tamam. Tamam, buna dokundu.
Abla. Abla dokundu mu? Dokundu.
Mama.
Mama he.
Tamam anne, mama aldık.
Ay benim kafama.
Ben dedim yaklaştır, dokunduğunu alacaksın. Al anneciğim.
Hangi biliyor ne olduğunu?
Dokundu.
Ah. Heh.
Heh, tamam.
Heh.
Devam edelim.
Ya ben onu da koyuyor.
At. At Emir.
Evet Emir gidiyoruz hadi. Ay gidemiyoruz.
Heh.
Emir. Ha. Görünce söyle.
Yaklaştır abla, korkak olma, yaklaştır abla.
Ya der.
<laughs> Ay seçti, alın onu da.
Bak kraker.
Al. Heh.
Sen de gizliden atabilirsin birkaç bir şey.
Heh. Seni görüyorum. Seni gördüm.
<laughs> Sakla sakla atla da.
Sizi var ya, keserim sizi.
Yürüyün.
Ne var?
Heh, dur bir şeyler gördü herhalde. Al anneciğim yeşilden.
Al Efe. Yeşil yeşil. Efe 3 tane olmaz.
<laughs>
Bir tane Efe. Ya Efe'nin de.
Dokundu, gofret al Efe. Gofretten alın.
Oğlum durun, beni batıracak mısınız ya?
Buna da buna da takın.
Tamam. Başka? Yürü bakalım.
Öyle atmak yok.
Emir bak.
Ay.
Turşu.
Annem ne? Vallahi mısır aldı. Al.
Mısırı ikimiz de yeriz sonuçta.
Al. Ver. Yürü.
Mısır yeriz azıcık.
Mısır aldılar.
Ya.
Tamam hadi son. Son bir dakika. Karpuz, mısır, deterjan her şeyi aldık.
Emir bak. Aa!
Eyvah. Eyvah dur bakalım ne alacak. Hangisini istedin annem?
Bak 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 bak.
Dur Efe bakalım hangisini istedin.
Aa!
Şeftali mi? Abisi şeftali al.
Aa, pamuk gibi.
Pamuk gibi mi? Anneciğim şeftali. Nektar değil. Bundan da alayım ben dur. Nektariyi de aldık ve çıkıyoruz. Al abla. Eyvah. <laughs> Ama bak bir dakika abisi bak bir söylesin. Efe söyle ona.
Asperokları yüz.
Bak hopluyor. Bir daha da Efe.
Bir daha de bakayım.
Emir asperokları yüz.
Bak. <laughs>
Emir koş.
Koş annem koş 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 abiye koş. Efe hayır, mızıkçılık yapma. Ya ama anneciğim ya sen söylüyorsun hep.
O da kendi istediklerini aldırıyor.
Bak ha şimdi onu da istiyor.
Emir bak.
Al tamam, al eline. Al. Hayır. Hayır oğlum.
Neyse
Evet, bu dolabı
Hayır.
Allah'tan kömürde.
alıyoruz.
Hayır.
<laughs> Bu dolabı alıyoruz.
Hayır. Yürü yürü hayır.
Tamam. Heh, dur.
Emir al.
Hayır hayır dur bir dakika bakalım. Dur ne yiyecek? Heh, ne alalım aşkım?
Aa.
Ha, hangisini istiyorsun?
Bak bu.
Sucuk mu istiyorsun?
Dokundu. Abla kutuya dokundu.
Dokundu.
Abla kutuya dokundu.
Ya hayır abartma. Abartma evladım, ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir tane bundan alalım.
Hadi yürü bakalım. Bak kaçıyor, yürü yürü. Emir'i al getir. Emir gel. Eyvah Emir de şunu var, kaçıyor Emir. <laughs> Geliyorlar.
Allah Allah, ben çok kötü yere geldim. Dur.
Wow. <laughs> Evet al.
Efe ama lütfen Efe bak müdahale ettirme.
Bana ne? Sen sonuçta parayı sen ödeyeceksin.
Bakalım.
Bak ama bunu görmedi. Emir bak. Jelibon.
Emir bak.
Ama abla Efe karpuza dokundu.
<laughs> Karpuz alıyoruz.
Emir karpuza dokundu. Karpuzu al anneciğim. Al.
Allahu Ekber. Bunu nasıl? Ya sabır.
<laughs> Bir bebek nasıl karpuz seçer? Heh. Ama şuraya götür bari. Oradan en azından bir şey. Efe ayağında ayakkabı yok.
Peki.
Sakın atlama.
Düşersin Efe. Düşersin.
Mam.
Ne alacaksın al.
Efe sen.
Ha?
Emir bak. Aa, Emir bak orada neler var.
Dokundurmak istemiyorum.
Dokundu abla, al.
Peki al. Al tamam al. Efe seni gör. Efe otur çabuk oraya.
<laughs> Attı oraya.
Götürüyorum ellerimi.
Abla yürü, hızlan hızlan hızlan. Kaç kaç kaç.
Akıllı çikolata ne? Ben de kendime bakayım.
Yürü abla yeter ya.
İtemiyorum.
Tamam mıdır bugün? Yetti mi sana?
Çok yoruldum. Bana yeter gerçekten fazla bir şey istemiyorum.
Bak ay anam nasıl ter akıyor buralarında.
Arkadaşlar gerçekten her tarafını ter akıyor. Eve geçelim, isimleri okuyalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Ay, Allah. Oh, bay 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 bay.
Bye bye.
Ay geçemiyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Gidemiyorum. Gidemiyorum, gerçekten gidemiyorum.
Yürü hadi, hali kalmadı kızı. Her yeri yıktın, yürü yürü.